Herkese selamlar dostlar, Coin Mühendisi'ne hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle yeni bir socialfi trendi olan StarsArena hakkında konuşacağız. Şu anda tüm büyük kripto Twitter hesapları, AVAX ekosistemindekiler ve normal Twitter fenomenleri de şu anda StarsArena'ya, eski ismi Starshares'tı, Stars Arena'ya giriş yapmış bulunmaktalar. Biz de yaklaşık 4-5 gündür burayı kullanıyoruz arkadaşlar. Bu videoda sizlere StarsArena nasıl kullanılır, Stars Arena'ya nasıl para yatırılır, çekilir, Stars Arena'dan nasıl para kazanılır, StarsArena hakkındaki tüm detaylardan bahsedeceğim arkadaşlar. Ben buraya ilk girenlerden biriyim. 4-5 gün önce merhaba demiştik. Girişimizi yapmıştık. Bu uygulama yaklaşık bir hafta 10 gündür var arkadaşlar. İlk günden beri haberimiz vardı fakat gerçekten emin olana kadar paylaşamadık. Çünkü yeni çıkan her şeyi önce kendimiz deniyoruz. Sağlam mı değil mi diye bir test ediyoruz. Sağlamsa sonrasında da burada paylaşıyoruz arkadaşlar. Dün gece Coin Mühendisi Twitter'da paylaşmıştık. Bilenler vardır. Bu tweette de gördüğünüz gibi bu videodaki hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Burada tüm uyarılarımızı yaptık. Buraya çok yüksek parayla girmeyin arkadaşlar. Buraya ufak paralarla gelin, test edin. İleride bu platform airdrop verebilir arkadaşlar. Burada aktif olmanızı tavsiye ederiz. StarsArena ile beraber AVAX ve AVAX ekosistemi de bayağı hareketlendi arkadaşlar. Yeni bir hype başladı ve biz bu hype'ın da her zamanki gibi içindeyiz. Şimdi StarsArena nasıl kullanılır? Bununla beraber başlayalım. Coin mühendisini desteklemek isterseniz şu referanslı linkten direkt tıklayarak kayıt olabilirsiniz. İstemezseniz de StarsArena yazıp direkt girebilirsiniz. Login with Twitter diyor arkadaşlar. Twitter bağlamak biraz güvenlik açısından sıkıntılı olabilir. Fakat risk almadan hayatta hiçbir şey olmuyor. Bu uygulamalar daha yeni uygulamalar olduğu için güvenliği şu ana kadar kimse test edememiştir. Güvenliği şöyle test ediyoruz. Avax'ın kurucusu Emin Gün Sirer Hoca mesela ilk günden beri StarsArena kullanıyor. Onun dışında AVAX ekosisteminin önemli isimleri kullanıyor. Büyük Twitter hesapları kullanıyor. Onların şu ana kadar başına bir şey gelmediyse bizim de başımıza bir şey gelmeyeceğini düşündüğümüz için burayı kullanıyoruz. Yaklaşık bir haftadır araştırıyoruz. Sıkıntı görmedim. Şöyle login with Twitter diyorsunuz. Twitter'ınızı bağlayarak buradan sizden uygulama izinleri istiyor. Evet, buna da izin veriyoruz. Stars Arena'ya giriş yaptık. Güzel bir Web3 uygulaması yapmışlar arkadaşlar. Kullanımı gerçekten çok kolay. Halka hitap eder bir şekilde. Normalde böyle uygulamaların kullanması çok zor oluyor. Arayüzlerini falan anlamak çok zor oluyor. Fakat burada direkt çok kolay bir şekilde keşfedebiliyoruz. Stars Arena'nın ana sayfasındayız. Bu şekilde istediğimiz gibi paylaşımlar yapabiliyoruz. Şuradan sağ altta kaleme tıklayarak da merhaba Coin Mühendisi ailesi diye yazarak paylaşımlarımızı yapabiliyoruz. Buraya isterseniz fotoğraf da ekleyebiliyorsunuz. İsterseniz İngilizce de yazabilirsiniz. Post atalım. Bu videoyu izleyenler bu postumuzu da beğenip selamlarını gönderebilirler. Şunu tekrar etmek istiyorum. Buraya büyük bir parayla girmek zorunda değilsiniz. Kullanmak zorunda da değilsiniz.
Fakat burası ileride airdrop yapabilir diye ve birazdan bahsedeceğim kazanç fırsatlarından dolayı buradan da haberiniz olsun istediğimiz için bunu paylaşıyoruz. Buralar değerlenecek yazıyorum. Şöyle de bir emoji koyayım. Böyle postumuzu atalım. Sağ üst köşeye tıkladığımızda şurada bizim profilimiz var. Burada önceki paylaşımlarımız var. 13 cent kazanmışım bundan. Nerede kalmıştık Fatih Terim gibi bir içerik atmıştık. Friendtech Ethereum tabanlıydı. Burası da AVAX tabanlı, öyle düşünebilirsiniz. Burası Friendtech'e göre hala emekleme aşamasında. Defilama diye bir site var. DeFi'lerle ilgili, merkeziyetsiz finansla ilgili veri sağlama sitesi. TVL sıralaması var. Starshares şu anda 367 bin dolarla ikinci sırada arkadaşlar. Posttech'i geçti. Burada SoFi denilen şey sosyal medya finans gibi düşünebilirsiniz. Bugün son çıkan haberlerde friendtech hesaplarının boşaltıldığı haberleri geldi. Bu tabi biraz Starshares'a yarar fakat buralarda çok büyük paralar tutmamamız gerektiğini de unutmayalım. Friendtech'in başına gelen bir gün her şeyin başına da gelebilir. Friendtech burada açık ara birinci arkadaşlar. 50 milyon dolardan çok ufak bir miktar bile Starshares'a veya diğer platforma gelirse bu platformlar daha da fazla yükselebilir. Starshares biz 3-4 gün önce girdiğimize göre hala bu arada çok yüksek. Yani ben size şöyle söyleyeyim kendi kazancımı. Girmeden önce size artısını eksisini anlatıyorum ki kendi riskinizi yönetebilin diye. Ben buraya 300 AVAX göndermiştim ve şu anda 746 AVAX oldu. Bu nasıl bu kadar arttı? Ben gittim fenomenlerin hisselerini aldım. Mesela Emin Gün Sirer'i aldım. 20 AVAX'tı ben aldığımda. Şu an 40 AVAX civarlarında geziyor. Onun dışında Stars Arena'nın kendi hissesini aldım. Onu da 13 AVAX'tan aldım. Şuradan bakabiliriz. Search kısmına geliyoruz. Şuradan top'a giriyoruz. Emin Hoca şu anda 50 AVAX olmuş. Ben 19-20 AVAX'tan almıştım. Stars Arena'yı 13'ten almıştım. 39 olmuş. Kripto Osman'ı mesela ben almamıştım. Fakat pişmanım. 5 AVAX'tı ben girdiğimde. Şu an 36 AVAX olmuş. Çok yükselmiş. Bu Chairman'i almıştım. 10'dan mı 9'dan mı ne almıştım? 27 oldu. Heatley aynı şekilde. Burada emeği çok büyük. Şu anda en büyük Türk hesap olabilir. Heatley'e de buradan selamlar olsun. Türkiye'de benim gördüğüm en erken giren adam Heatley'di. Twitter'dan da sağlam içerikleri var. NFT'ler hakkında ve bu tarz içerikleri var. Takip edebilirsiniz. Öneririm. Onun dışında şarkıcıydı galiba. Bilal Sonses var. O da girmiş. Kevin Sekniqi yine Avax'ın kurucu ekibinden. Emin Hoca şu anda ikinci sırada. Kaleo ünlü bir fenomen. Çok yükselenleri değil de arkadaşlar bizim kazanç yöntemimiz genelde şu şekilde oluyor. Şuradan trending kısmından yeni gelenleri full takip ediyorum. Bu şekilde mesela Steve da Bitcoin sabah 1-2 AVAX'tı çıktığında şu an 13 AVAX'a çıkmış. Paradotor gelmiş. Bura bayağı gene herkes gelmiş buraya. Röportaj adam gelmiş. Röportaj adam da daha sabah 1-2 saat önce girdi. 1 AVAX'tan mesela herkes topladı röportaj adamı 0.5 AVAX'tan. O girdiği anda onu da şuradan buluyoruz. Activity'de Alınanlar direkt gözüküyor. Şöyle bakıyorum. Mesela bir fırsat var mı şu an? Şu an ünlü biri gelmemiş. Activity kısmından takip ettiklerime göre falan oradan buluyorum. Araya da biliyorsunuz. Mesela para mühendisini aratalım. Fatih Koparan gelmiş. O da Twitter'da ünlü bir fenomen. Kripto dışında. Bura bayağı geldiler ya. Mesela şu anda para mühendisinin hissesini alacağım arkadaşlar. Burası biraz Twitter hesaplarımızı halka arza çıkarıyoruz gibi bir şey olmuş. Burada benim cüzdanım var yine aynı şekilde. Demin kaç AVAX'tı bakalım şimdi kaç AVAX oldu. 749 AVAX oldu. Şu soldaki 35 AVAX da bizim coin mühendisi hissemiz var ya arkadaşlar. Onu alıp satanlardan bize gelen komisyon. Bizim de mesela hisseler ilk girdiğinde 0 AVAX'la başlıyor. Ama bir anda böyle bir kapışma oluyor. Sen hızlı alabilirsen mesela atıyorum bizim 250 bin takipçimiz var. Bizim hissemiz 2 AVAX'ın veya 3 AVAX'ın altına neredeyse hiç düşmedi. Biz kullanmadığımızda bile. Şimdi kullandıkça biraz daha zaten değeri de artacaktır. Burada bizim hissemizin değeri şu anda 5.56 AVAX. Bizim hissemiz de kendi elimizde bayağı var. Mesela böyle bir paylaşım yaptığımızda insanlar daha çok gelip alıyor. Tabii burayı aktif kullanmakla alakalı. Burada bakın airdrop kısmı da var. Önemli. Şu anda airdrop point'i 0 gösteriyor. Burası yakında aktif olur. Burası güzel bir airdrop da yapabilir arkadaşlar. İlk kullanıcılara, daha fazla hacim yapanlara, aktif paylaşım yapanlara bu şekilde kullanabilirsiniz. Burada benim hisselerimi tutanlar ve benim tuttuğum hisseler var arkadaşlar. Bizim coin mühendisinin hisselerini en çok coin mühendisi tutuyormuş. İşte Kripto Osman sağ olsun 3 tane almış. Sezorak almış 2 tane. Heatley almış. Heatley ve Sezo Türkiye'de ilk giren ilk 2 kişi falan olabilir. Bayağı aktifler. Sezonun da hissesi bayağı değerli. Ben de onunkini tutuyorum. Birazdan bakarız. White Lie bizim hisseyi tutuyor. Talha tutuyor sağ olsun. <laughs> Yetkin Kripto tutuyor. Bizim hisseleri tutanlara teşekkür ederiz. Şöyle hepsini gösterelim. Tansel Hoca'ya teşekkür ederiz. Peki bizim tuttuğumuz hisselere bakalım. Son bir gündür çok aktif değilim. Son girenleri toplayamadım ama coin saati var bizde. White Lie'dan bayağı almışız. Coin mühendisi hissesinden çok almışız. Para mühendisi almışız. Bu Kevin Sekniki'yi 6'dan falan almıştım. Yine Kripto Kemal ilk girdiğinde görmüştüm Activity kısmından. 1-2 Avax'tan falan almıştım. Emin Hoca'yı çok ucuzdan toplamıştım. Heatley'i 6-7'den almıştım. Bu şekilde bizim de tuttuğumuz hesaplar burada arkadaşlar. Burada biz tuttuğumuz hisselerin gruplarına da girebiliyoruz. Mesela ben Emin Gün Sirer Hoca'nın chatine girip bakabiliyorum. Orada ilk girdiğimizde bayağı alfa bilgiler paylaşılıyordu. Orada sohbet falan edebiliyorduk. Normalde Emin Hoca'ya ulaşmak çok zor. Hani ulaşamayız ama burada böyle bir imkan var. Bu da işte SocialFi'nin güzelliklerinden. Burada onun dışında tuttuğumuz hepsinin grupları bu şekilde var. Bizim coin mühendisi de var. Coin mühendisine de girelim bakalım. Burada activity kısmına yine bakalım bir fırsat var mı? Dexalot girmiş mesela.
Burada fake hesaplara da dikkat edin arkadaşlar. Dexalot'u mesela takip edelim. Burada trending kısmı var. Trending'de Crypto Turkey Fax. Mesela bu birazcık daha düşerse ben bunu alırım. Şu an birden çok yükselmiş. Daha yeni girdi zaten. StarsArena yine çok uçanlardan. Şu anda bir fake kullanıcı yakaladım arkadaşlar. Paradotor ismiyle gelmiş buraya. Bakın artık dolandırıcılık mı yapıyor, ne yapıyor? Herkes gerçek Paradotor zannedip bunu toplamış arkadaşlar. Bakın 2.31'e çıkmış. Fakat tıkladığınızda gerçek Paradotor hesabı değil bu. Yani bu tarz çok fazla olabilir. Bunları iyi incelemek lazım arkadaşlar. Yani girip hepsine tıklamamız lazım. Paradotor'un asıl hesabı bu. 859.000 takipçisi var. Orada fake olanın 38.000 takipçisi var. Yani bunlara dikkat edin. Her yerde nasıl dolandırıcı varsa burada da çok fazla dolandırıcı var. Paranızı dikkatli harcayın diyebilirim. Arkadaşlar son olarak da Stars Arena'ya nasıl deposit yapabiliriz? Yani nasıl para yatırabiliriz? Bundan bahsedeceğim. Deposit'e tıklıyoruz. Buradan C-Chain'i seçiyoruz arkadaşlar. C-Chain yani C-Chain. Bunu kopyalıyoruz. Binance'e geliyoruz veya başka borsaya. Buraya AVAX yazıyoruz. Buradan Withdraw'ı seçiyoruz. AVAX'ı seçtik. AVAX adresini yapıştırıyoruz. Burada da önemli olarak AVAX C-Chain'i seçiyoruz arkadaşlar. Bak, sakın başka bir şey seçmeyin. Sonra buradan da istediğiniz AVAX kadar 10 AVAX, 3 AVAX. Bu şekilde withdraw yapıp AVAX'ları çekebiliyoruz. Peki biz bu platformdan kazandık. Stars Arena'dan paramızı nasıl çekeceğiz? Şimdi ona bakalım. Buradan geliyorsunuz. Withdraw'a tıklıyorsunuz. Burada Enter adres denilen şeyden buradan Binance'da bu sefer tersini yapıyoruz arkadaşlar. Bu sefer AVAX'ın deposit adresini kopyalayacağız. AVAX yazdık. Deposit'e tıkladık. Buradan AVAX C chain'i seçiyoruz. Kopyalıyoruz. Buraya yapıştırıyoruz arkadaşlar. Mesela bir AVAX yazdım. Draw diyorum. Evet, şu anda çektim. Bakalım kaç dakikaya gelir. Çok kısa sürede geliyordu. Ben demin test etmiştim. Uygulamanın kullanımı bu şekilde arkadaşlar. Umarım bu platformdan güzel paralar kazanırsınız. Şu anda bence orta bir seviyeden girmiş bulunmakta şu an girecek biri. Risk yönetiminizi iyi yapın arkadaşlar. Bir anda tüm paranızla holla diye girmeyin. Sakin olun. Bu platformda aktif olun. Paylaşımlar yapın. Sürekli yeni hype'ların ve yeni trendlerin içinde olun arkadaşlar. Elbet para gelecek. Teknolojiyi kullandığınızda para geliyor. Ama direkt para amaçlı gelinirse para o zaman bizden kaçıyor benim gördüğüm kadarıyla. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Coin Mühendisini böyle videolar için takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.